Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda 6. sınıf Bilişim Teknolojileri dersi 1. dönem 2. sınav sorularıyla birlikteyiz. İlk sorumuz, bilişim teknolojilerinin sağladığı yararlardan 3 tanesini yazınız diyor. Hemen buraya da arkadaşlar yazalım. İlk faydası bizim daha hızlı iletişim kurmamızı sağlar. İkinci faydası paradan tasarruf sağlar. Üçüncü faydası işlerimizin hızlanmasını sağlar. Üç tanesi yeter. Bir tane daha ekliyorum. Zamanın verimliliğini artırır. İkinci sorumuza geçelim. İnternete bağlanabilmek için bilgisayarınızda internet tarayıcıya, browser'a ihtiyacınız vardır. En sık kullandığınız internet tarayıcılarına iki örnek veriniz diyor. En çok kullanılanlar arkadaşlar Google Chrome vardır. Daha sonra Internet Explorer vardır. İki tane yeterli ancak ben diğerlerini de yazabilirim. Yandex'imiz var arkadaşlar. Opera var. Firefox var. Daha sonra Safari var. Ve şöyle yan tarafına bir tane daha ekleyelim. Bir de en son çıkan Microsoft Edge. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Üçüncü sorumuza geçelim. Ayşe'nin dedesi eski fotoğraflarını getirerek güzel torunum, benim gençlik yıllarımda çektirdiğim bazı fotoğraflarım var. Bunları bilgisayara aktarabilir misin der. Ayşe dedesinin fotoğraflarını bilgisayara aktarabilmek için hangi donanım birimini kullanacaktır? Buradaki çekilmiş olan bir fotoğrafı bilgisayara aktarmamız için arkadaşlar biz bu fotoğrafı tarayıcıdan tarattırıp bilgisayara aktarımını sağlayabiliriz. Dördüncü soru, kelime işlemci programın adı Microsoft Office Word programıdır. Kelime işlemcinin adı. Beşinci soru. Bulut depolama internet üzerinden bize verilen bir alanda dosyalarımızı saklamamıza verilen isimdir. Birçok şirket kullanıcılara dosyalarını internet üzerinde depolayabilmesi için hizmet vermektedir. Bulut depolama hizmeti veren firmalara örnek soruyor arkadaşlar. Bunlardan en çok bilinen Google Drive var, Dropbox, Yandex.disk, daha sonra iCloud var, iCloud, pCloud var. Daha buna benzer farklı bildiğiniz depolama birimleri varsa yazabilirsiniz. 6. soruya geçelim. İşletim sisteminin çeşitlerine 3 örnek yazalım. En çok bilinen Windows işletim sistemi. İkincisi Pardus işletim sistemi. Üçüncüsü Android. 4 Linux. 5 Mac var arkadaşlar. macOS. Ve son iOS var. Bunlardan 3 tanesi bizim için yeterli. 7. soru. Zararlı yazılım ne demektir? Zararlı yazılımlara örnek veriniz. Evet. Zararlı yazılımlar bilgisayarımıza ya da diğer cihazlarımıza çeşitli zararlara neden olabilecek kötü niyetli yazılımlardır. Amacı zaten zarar vermek veya bilgileri çalmaktır. Bunlar nelerdir? Virüsler, solucanlar, Trojenler. Bunlardan en çok bilineni Truva atı dediğimiz bir trojen var. Daha sonra casus yazılımlar ve adware dediğimiz reklam yazılımları. Zararlı yazılımlara örnek olarak yazabiliriz. 8. soruda verilen görseldeki numaraları, anlamlarını yazalım. Evet, bir numaradan başlayalım. 1 numarada metni koyu yazmamızı sağlar. 2 numara metni italik yazar. 3 numara, şöyle kaydırıyorum arkadaşlar sayfam. 3 numara metnin altını çizili yazar. 4'te ise metnin rengini değiştirmemizi sağlar. 5 numara ise, hemen 5'e geçiyorum. 5 numara ise metnin yazı türünü değiştirir. 6 ve sonda ise metnin boyutunu, yani puntosunu değiştirir. Büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlar. Evet, sorularımız burada sona ermiştir. Hepinize başarılar dileriz.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.